Hepinize merhaba arkadaşlar. Adamın kanalına hoş geldiniz. Ben Mirhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Human Fall Flat oynuyoruz. Yani bilmeyenler için tanıtayım. Bu bir fizik oyunudur arkadaşlar. Şimdi size bazı şeyler göstereceğim. Arkadaşlar bu hep Steam'de satılıyor. 3 dolar şu anda 3 dolar satılıyor. 10-16 dolar olacak. Yani 3 dolar almanızı tercih ederim. Tek Steam'den aldığınız zaman arkadaşlar arkadaşınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Paralı aldığınız zaman. Google'dan bedava yükleyince ben şu anda Google'dan bedava yüklerim ama başka bilgisayarda yani abimin bilgisayarı Steam'den şey aldım. Steam'den Human Fall Flat aldım. Arkadaşımla oynayabiliyorum. Google'dan ise bedava aldığımız için crackli olduğu için olmuyor. Sadece kendimiz ya oynayabiliyoruz tek başımıza. Arkadaşlar oyunu yükledikten sonra işte buralarda şey var. Bakın bu ekstraları bilmiyorum. Şu seçeneklerden arkadaşlar eğer burada sesler var işte sesleri şey yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Ana ses falan. Görüntü arkadaşlar bakın bilgisayar benim gibi bilgisayarınız kötüyse bunları şey yapabiliyorsunuz. Mesela bakın çok mu kötü bilgisayar? Şunu 640 alın bunu böyle oluyor yani. Hiç donmuyor. Ama ben yapmayacağım. Kötü görünüyor birazcık. Aslında öyle de video için şu an bunu yapmayacağım. Belki sonra yaparım. Bakın burada kötüyse bilgisayarınız gelişmiş görüntüye tıklayın. Buradan çok düşük ya arkadaşlar. Bu kesin sizde yüksek, çok yüksek ya da yüksek orta gibi şeylerdir. Bu da en özeli değil, çok düşük alıyor. Özelde de var yani özel alıyoruz. Özeli de ya da çok kötüyü de çok düşüğü de alabiliriz. Değişiklikleri uygula diyoruz. Sonra geri dön diyoruz. Sonra zaten şu an yani donmanızı birazcık daha engelliyor. Arkadaşlar burada dil var. Buradan dilleri şey yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ben mesela bak şimdi siz ilk başta girince sizde böyle İngilizce olacak. Tıklayacaksınız. Buradan Türkçe'yi seçeceksiniz. Eğer Türkçe isterseniz İngilizce'de de oynayabilirsiniz. Şöyle şey yapayım. Daha iyi görün. Şimdi arkadaşlar bu arada şey küfür ediyor. Buradan geri döndük. Arkadaşlar şeyimizi özelleştirebiliyoruz karakterimizi. Ben buradan enterlayalım. Birazcık benim kötü olduğu için bilgisayar bekletiyor.
Buna oyuncu mesela düzenle diyoruz buradan. İsterseniz buradan oyuncu değiştir falan var, yani bunları çok gerek yok ama böyle oyuncu yani düzenle var burada, oyuncu düzenleme oluyor. Modeli tıkladığımız zaman arkadaşlar burada yapılmış, hiç uğraşmamış şeyler var böyle. Karakterler var. Böyle güzel böyle. Bu arada Steam'den paralı aldığınız zaman daha fazla var. Yani bundan daha fazla var. Buradan geri dönelim. Mesela ben kendim oluşturacağım diyorsunuz. Buradan kafayı seçiyorsunuz. Mesela yakışıklı güvenlik yapayım mı kendime? Bakın mesela yakışıklı güvenlik yapacağım kendime. Buradan üst vücuda gelelim. Buna Allah. Sonra buna tıklayalım. Alt vücuda gelelim. Buradan da bunu tıklayalım. Mesela bakın şu anda yakışıklı güvenlik olduk. Mesela burada boya, mesela burada maske. Yani burada bir sürü şeyler var. Bunları siz yaparsınız yani öğrendikçe oyunları. Sonra buradan geri dönüyoruz. Tabii benim bilgisayar kötü olduğu için böyle yapıyor. Yoksa size yapmaz. Yaparsa da yani bekleyin, sıkıntı yok. Sonra buradan oyna diyoruz. Çevrim içi girseniz hiçbir şey olmaz yani. Gene oyun kur deseniz de bir şey olmaz. Buradan oyuna tıklıyoruz. Yere de tıklıyoruz. Ben yani siz tabii ilk başladığınız zaman orada başka bir şey çıkacak yani. Nasıl diyeyim? Dili ayarladıktan sonra başlat falan var. Ben şey yaptığım için şu anda mesela bakın ben buraları geçtim. Yani şuralara geçmedim tabii. Şu anda ben şuradayım. Nerede? Ya bak ben şu kaledeyim. Ben oynadım birazcık <laughs> tabii. Bakın devam et dedim ve ben şu anda <laughs> kaldığım yerden devam ediyorum ve bu arada yakışıklı güvenlik çok güzel değil mi? Ah sana van sana. <laughs> Ve arkadaşlar çok da komik bir oyun. Steam'den yüklediğiniz zaman arkadaşınla oynadığınız zaman <laughs> çok komik olur. Ve arkadaşımla ben oynuyorum. Çok eğleniyoruz bayağı ve zevk de veriyor bayağı. Hemen şöyle şey yapalım. En son buradaydım ben. Şunu açak, at bunu. Bu arada arkadaşlar böyle şeyler yapabiliyoruz. Mesela bak sol tıka bastığınız zaman basılı tuttuğunuz zaman böyle oluyor. Böyle şöyle şeyler oluyor. Hepsine yani sağ tıka basınca böyle oluyor. Hepsine basınca da böyle oluyor yani. Böyle hemen gidek. Zaten girdiğiniz gibi zaten yapışıyor <laughs> eliniz.
Allah. Buradan bunları alacağız. Şimdi bunu alacağım ben. Şey götüreceğim. <coughs> Evin oraya ve çatısından hoplayacağım. Gideceğim. Seviye atlayacağım yani. Bunu siz arkadaşlar yaparken sıkılırsanız arkadaşlar, büyük ihtimal sıkılırsanız yani normaldir. Arkadaşlar bir süre sonra sarıyor. Mesela arkadaşlar ilk yüklediğiniz zaman böyle bok gibi oyun falan demeyin. Çünkü ilerledikçe sarıyor. Allah. Mesela ilk yüklediğinizde oyunu sevmediyseniz seveceksiniz yani. Bana bunu güvenin. Güzel bir oyun çünkü. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Her şey yapmışım. Ne oluyor lan? Lan! Aga. 5 saatte ne oluyor lan, ne oluyor lan diyorum. Gel bakalım buraya. <laughs> Work work work. Twerk de atabiliyoruz. Aga bir gel şuraya. Video uzayacak, başımıza dert çıkacak şimdi. Zaten editlemeden açacağım. Ay açacağım diyorum, atacağım. Bakın arkadaşlar buradan buraya tık tık, ay, tıklıyoruz diyorum ya. Atlıyoruz. Bakın böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra kendimize doğru mouse'u çekiyoruz. Böyle oluyor oyun. Yani çıkabiliyoruz. Şurada atlayak mesela. Hemen çek. Koşarak atlayalım şu lambaya. Spiderman. <laughs> Allah çok göremiyorum. İnşallah gözüküyordur videoda. Bir kere sallansam gideceğim. Çok istiyorsanız arkadaşlar seri yaparım ben bunu. Şu anda bir bölümlük çekerim galiba. Bilmiyorum çok fazla. Siz bunu bana söyleyin. Ben size indirmeyi de göstereceğim arkadaşlar dediğim gibi. Çok istiyorsanız söyleyin bana yorumlarda. Ben indirmeyi göstereceğim size. Nasıl indirildiğini Google'dan bedava. Şu anda en sinir olduğum yere geldim. <laughs> Hemen. Bu arada ben oynadım. Oyunu bitirdim bir kere. Ve arkadaşlar oyunu bitirdim mesela niye sıkılmıyorsun falan derseniz. Arkadaşlar sıkılacak bir oyun değil. Çünkü sıkıcı oyun değil. Böyle normal oyun. Var bunun mobili de var. O da 41 TL böyle bir şey. Play Store'da 41 TL satılıyor. Onu bedava da yükleyebiliyorsunuz tabi. YouTube'dan bakabilirsiniz. Aga ya bunu şey yapak.
Aga çok olmuyor ki ya. Ben buraya yani en sinir oldum dediğim gibi şeylerden bu. Sadece şu arkalardan oluyor yani. En kötü sinir olduğum şey bu ya. İnşallah güzel gözüküyordur. Şöyle ananı. Heh, iyidir. Yani şu anda ben göremiyorum. Önümde tabak var yerleştirmek için. Abi şurada düt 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 yapıyor. Sinirimi bozdu. Aslında güzel görmek için böyle yapmama gerek yok. Çünkü siz göremezsiniz. Birazcık açayım mı? Heh. Aga ya şurayı bir geçemedim. Ya burada amaç şey yapıyorsun işte. Bunu götüreceksin. Sonra parkur yapacaksın. Ya böyle yapboz gibi bir şey yani oyun. Ama emin olun arkadaşlar çok eğlenirsiniz yani arkadaşlarınızla. Ha, geçiyorum galiba. Bak işte bak şu yön verme çok kötü ya. Sinir oldum. Sen de bak. Aga bu ne ya? Öf yemin ederim var ya şimdi sinirimi bozdu. Oyun dediğim gibi yapboz gibi. Böyle her zaman şey yapıyoruz. Parkur falan yapıyoruz. Yani şöyle deme, onun yerine gidip Minecraft'ta parkur oynayacağım yani bunu niye yükleyeyim falan demeyin. Çok güzel bir oyun çünkü. Lan. <laughs> Ay uykum geldi abi, şuraya geçemem. Ben bir şuraya geçip geliyorum. Arkadaşlar yani kaldığı yere baksanıza bug oldu ya. Bunu şimdi yapabilir miyim bilmiyorum ki. Of. Neyse ben bunu bir yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar düzelttim bug'ı. Yani yeniden çıktım girdim. Yani şu yani oyundan çıkıp girmedim. Tam oyundan çıkıp girmedim. Yani dünyadan çıkıp girdim oldu. Şimdi şunu bir ben bir geçeyim yapıyorum. Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar oraya geçtim. Şimdi gidiyorum, şunu şuraya koyacağım ve atlayacağım. Oğlum donuyor lan. Allah donuyor. Donuyor arkadaşlar. Donuyor.
Pardon sana bir yalan söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar ben Robin'i çok seviyorum. Yani sesi ve ya bak mesela yakışıklı olmayabilir ama sesi çok iyi. Bayağı iyi yani sesi. Bakın şöyle bir şey şarkısı var, çok güzel. Pardon sana bir yalan söyledim. Vizyondaki filmleri hiçbir zaman sevmedim. Hangi koltuk fark etmez ama arkada olsun. Sen perdeyi ben seni izlerim. Böyle bir şarkısı var arkadaşlar. Çok güzel bir şarkı. Bayağı seviyorum ben. Ve Robin'in kardeşi Emir, onu da çok seviyorum. Allah. Düşüyorduk. <laughs> Yani orada kısaltma var yani. Burada kısaltma var. Niye buradan atlamıyorlar? Anlamıyorum. Böyle yapsalar daha iyi olmaz. Olmaz mıydı? Aga ben şu şey yapacağım arkadaşlar. Heh, böyle daha iyi. Şöyle bir yapayım. Heh, uyguladım. Ama bakın şimdi mis gibi oynuyorum ya. Birazcık donuyor. Ah! Gidiyorduk vallahi. Aa, en sevdiğim yere, yani en sevdiğim değil de orta seviyede yere geçtim. Çok seviyorum ben burayı. Çok seviyorum derken seviyorum yani. Pardon sana bir yalan söyledim. Eh. Aga en sevmediğim yer burası. Ya ben bunu geçiremiyorum arkadaşlar ya. Ne yapacağım? Pardon sana bir yalan söyledim. <laughs> Direkt öldüm. Direkt öldüm ya. Of. Nasıl geçeceğim ben burayı? Atlayarak Spider-Man taktiği yapsam olur bence. <laughs> Allah nasıl yapacağım? Ananı duvara giriyordu. Duvara gir. Adı. Ya aga niye olmuyor? Ben çünkü ortada tutuyorum kamerayı. Böyle yükseği şöyle alsam olacak aslında, değil mi? 112 filmleri hiçbir zaman sevmedim. Hangi koltuk fark etmez ama arkada olsun. Hemen şöyle bir geçek. İnşallah, inşallah geçeriz. Yes, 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 yes be. Helal be bana. Ya bak ben çok zekiyim, anlıyor musunuz? 2 dakika sonra bana para ver. <laughs> Hemen geçek şuraya. Gel geçtim. Ben şurada şey yapacağım arkadaşlar. <laughs> Spider-Man taklidi yapacağım. Ay dur hemen yapacağım bir dakika. Hemen yapayım.
Dostum sana yalan söyledim. Hemen şöyle bir Spider-Man taktiği yaparım. What? Arkadaşlar siz bence bu oyunu bilirsiniz çünkü yani Enes Batur da oynamıştı galiba. Evet, Enes Batur oynamıştı. Oradan izleyip bak yani öğrenmiş olabilirsiniz. Belki biliyorsunuzdur. Ben Enes Batur'dan öğrenmedim arkadaşlar. Abim yüklemişti. Ben abimden öğrendim. Ama ben kaç yıl yani bir 3 yıl falan önce yüklemişti. Ben oradan görmüştüm. Yani oynamıştım. Sonra hafızamda silinmişti. Yani hatırlamıyordum oyunu. Human Fall Flat deyince o ne be? <laughs> Aynı o tepkileri veriyordum ama yükleyince hatırladım arkadaşlar. 3 yıl önce hiçbir şey yapmayı bilmediğim için yani Human Fall Flat'ta bilmiyordum ne yapacağımı. Öyle boş boş geziniyordum yani etrafta. <laughs> Ben yeni bu Spider-Man taktiği yapıyordum. Pardon sana bir yalan söyledim. Arkadaşlar bir de buna benzer bir tane oyun var. Onun adı da adını unuttum da belki şöyle olabilirdi arkadaşlar yani. Şöyle Human Fall Flat'a benziyor. Hani çöp adam. <gasps> Hayır. Ben bırakmadım oyunun. Ya aga ya. Of! Hay ananı satayım babanı. Ananı satayım babanı. What the fuck. Aga çok. Ah! Dur bir dakika, ben şöyle yapıp şu tahtayı alabilirim. Tahtayı alıp ne yapacağım? Bir yere mi sokacağım? Yani tahtayı ne yapacağım yani? Abi, bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne? Pardon sana bir yalan söyledim. He, tahta buna işe yarıyor. He tamam, ben de şey diyorum ya. Ne yapacağız diyorum. Bu tabi bu bölümleri geçmeli bayağı oldu ya. Bitirdim oyunu. Bitirdikten sonra bazen oynuyordum yani. Bir de yeni bölümlere mi geçtim? Öyle bir şeydi yani. Onları da çok bilmiyorum. Bilmediğim için çok fazla oynamadım. Ah, gel. Gel buraya. Merdiven taktiğini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle hemen. Ananı satayım. Ananı satayım. Bakayım kaç dakika olmuş lan. 18 dakika olmuş. Yarım dakika. <laughs> Bak ne yapacağım ben bunu? Düşeceğim bak, öleceğim şimdi. Ay. Ay sinir oldum, sıçacağım, bırak ya. Ay. Dur şu yetişebileceğim yere kadar yapsam aslında olur. Bir dakika ya. Şu arkaya doğru koşacağım. Yumuş deterjan çıktı. Yumuş deterjan mı çıktı? <laughs> Ya ben de reklamları sardım yemin ediyorum ya. Git sen de seferleyesin. Gel yumuşağını bağlayız. Ben ne diyorum ya? Of geçilmiyor. Ben bir şuraya geçeyim ya. Arkadaşlar geçemedim. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun. <laughs> Umarım video beğenmişsinizdir. Aşağıdan video benim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bayağı uğraştım ama geçemiyorum yani. Nasıl diyeyim? Yani bir yarım saat, bir saat olmuştur. Ben geçmeye çalıştım burayı, hiçbir şekilde geçimi yok yani. Tırmanıyorum, yani hiç mouse'umu bırakmıyorum, sağ klik sol klik ama yine atıyor yani. Ne yapacağımı bilemediğim için yani video kapatmak zorunda kaldım. Zaten bunun ikinci bölümü gelir. Yani çok istiyorsanız gelir. Yüklemeyi gösteririm arkadaşlar, çok istiyorsanız yoruma yazın. O zaman da görüşürüz. Bay bay.